C H P'deki e, ortanın soluna e, giden sürece baktığımızda tabii bunun nedenleri olarak genelde Türkiye'de şöyle bir şey söylenir. Türkiye İşçi Partisi kuruldu. C H P de onun karşısında kendini solda tanımlama gereği duydu diye söylenir ama bu tek başına yeterli bir neden değil. C H P'nin ellilerin ortasından itibaren halkla barışmaya başladığını, halka dönük politikalar uygulamaya başladığını söylemek lazım ki bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde Demokrat Parti ile C H P arasındaki oy makasının da daraldığını söylemek lazım. Mesela şunu söylemek gerekir. bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinde C H P'nin aldığı oy yüzde kırk bir, yüzde kırk bire yakın bir oy alıyor. Demokrat Parti'de yüzde kırk sekiz. Aradaki oy farkı yüzde yediye düşmüş. Önerdiği soyut, sosyal ve soyut politikalardan somut politikalara geçiyor. Ee, sosyal ve ekonomik çözümler, halkın derdine yönelik politikalar üretmeye başlıyor. Yine bu dönemde bence anılması gereken e, Demokrat Parti'den kopan Hürriyet Partisi ile birleşmesi, buradaki önemli isimleri transfer etmesi kendi partisine ve partideki yeni ideolojik yenilenme, bin dokuz yüz elli dokuzdaki ilk hedefler beyannamesi ve altmış bir ile demin konuştuğumuz e, koalisyon hükümetleri döneminde çalışanlara yönelik sağladığı haklar, grev hakkı da dahil olmak üzere C H P'nin altmış beşteki ortanın solu politikalarına yönelişin kilometre taşları olarak bunları partinin ve ülkenin iç dinamikleri olarak bunları saymak lazım. TİP'in kurulması evet C H P'yi etkiledi. Doğru. Ama e, nedenlerden sadece biri olduğunu söylemek lazım. TİP sosyalist bir partiydi. C H P kendini ortanın solunda tanımladı. Yani sınırı ortanın solu olarak koydu. Daha öteye geçmeyeceğini ve daha öteye geçilmesini de önleyecek olan partinin C H P olduğunu e, söyledi. Birkaç şey daha söylemek lazım. Dünyada bu dönemde yükselen dalga soldu bin dokuz yüz altmışlardan itibaren. bin dokuz yüz elli dokuzdaki Küba devrimi, akabinde altmış sekize kadar giden, altmış sekiz öğrenci olaylarına kadar giden süreç ve yine Türkiye'deki sanayileşme süreciyle beraber Türkiye'nin sınıfsal dinamiklerinin değişmesi, kentli nüfusun artması, çalışanların oranının artması, C H P'nin yirmi üçte kurulurken kendisini ulusal bir parti olarak, yani sınıflar üstü bir parti olarak tanımlarken altmış beşten itibaren C H P kendini daha çok çalışanlardan, emekçi kesimlerden yana olan bir parti olarak tanımlamaya başladı. Dolayısıyla ideolojik anlamda da bir değişme ortaya çıktığını söylemek gerekir.